Cevika? Hey Cevika! Gel içeri gel. Otur. Otur hadi hadi.
Savi Goyal. Hanuman sokağında seni tanımayan yok. Kime Savi'nin adresini sorsam 5 kişi birden konuşmaya başlıyor.
Al canım.
Teşekkür ederim.
Anne, yenge, dayı. Bu Cevika. Bu sabah tanıştık. Kaybolmuş küçük bir kız vardı. Ona ailesini bulması için yardım ediyordu.
Ay yo, hayır. Sen bana yardım ettin. Yoksa bugün ben... Bu arada Çadri Prasad...
Bugün şehirden ayrılacaktın öyle değil mi? Puna'ya trenin vardı. Bir şey mi oldu?
İstasyona vardığımda tren çoktan gitmişti. Yarın bineceğim. Bilmediğim, yabancı bir yerde tanımadığım insanlar arasında bir güler yüz bulurum diye düşündüm aslında. O yüzden geldim. Bu arada burada kalabileceğim güvenli bir yer var mı?
Evet. Aklımda bir yer var. Hem çok güzel hem de çok güvenli.
Neresi?
Burası. <laughs> Cevika, bu gece bizimle kalmalısın. Burada, bizim evimizde.
Ama...
Hayır, bahane duymak istemiyorum. Seninle tanıştığımda sanki seni yıllardır tanıyormuş gibiydim.
Yarın için biletini aldın mı? Ertesi güne al. Madem buraya kadar geldin, Uccan'ı da gezmelisin.
Yarın gitmem gerekiyor ama. Yoksa annemle babam gerçekten çok endişelenir. Seni tanıdıktan sonra ne kadar tatlı ve arkadaş canlısı olduğunu gördüm.
Ratna, Cevika'ya yiyecek bir şeyler getirsene.
Aha, evet.
Hadi gidelim.
Dur.
Gel.
<laughs> Hadi canım.
Efendim, özür dilerim biraz geciktim. 15 dakikaya gel demiştiniz ama 25 dakika sürdü.
Geç kalmana alıştım, merak etme.
Efendim, acil bir iş var demiştiniz.
Evet, uyuyamadım. Bu yüzden de zamanı boş yere harcamak yerine değerlendirelim dedim. Kiran, yarın müşterilerimizle toplantılarımız var biliyorsun. Şimdi biraz onu konuşalım.
Efendim, tüm müşterilerimiz şu anda uyuyordur. Onlar çalışan bile değil. Bizim müşterilerimiz. Onları uyandıramayız ki.
Hint müşteriler. Amerikalı değil. Dinle Kiran, lütfen Bay Jones'u da ara.
Tamam efendim. Efendim, telefonda. Efendim.
Günaydın Bay Jones. Harika bir sabah diliyorum size. Bay Jones,
Süt için teşekkür ederim.
Bu battaniyen. Yastık iyi mi? Eğer yüksek değil dersen sana başka vereyim.
Saavi, bu benim alışık olduğum bir yastık değil.
Tamam, sorun değil. Ben sana başka bir tane vereyim.
Aslında bugün görünüşe göre binmem gereken bir treni kaçırdım. Ve sonrasında gece kalacak bir yer bulamadım. Sonra tatlı bir arkadaş edindim. O ve ailesi bana hemen kalplerini ve kapılarını sonuna kadar açtı. Bu yüzden de standartlarım biraz yükselmiş oldu. Bu yüzden bu yastık standartlarıma pek uymuyor.
Bu iyiydi.
Madem bu kadar iyiydi, kahkahalar atmak yerine neden basit bir tebessüm? Saavi, ne düşünüyorsun? Eğer istersen benimle paylaşabilirsin.
Hayır Cevika, bir şey yok. Gerçekten.
Bu arada bugün sana Çatri Prasad'ını sormuştum Saavi. Ama konuşmak istemedin. Babandan kalan hatıranı alabildin mi bari? Saavi,
Hey, ağlama.
Efendim ağlamıyorum ama çok geç oldu ve uykum geldi.
Bak, çalışmak için en iyi zaman gecedir Kiran. Dikkat dağınıklığı yapacak bir şey ya da gürültü yok. En iyisi gece. Bak beni dinle. Kahve iç. Biliyor musun bu kahve doğrudan Kolombiya'dan geliyor. Enerjini hemen yeniler.
Gerçekten de harika.
<sighs> Evet, enerjiyi hissettin mi?
Efendim beni boş verin. Sizin sahip olduğunuz enerji, enerji mi yoksa stres mi? Bunu pek anlayamadım.
Bu evlilik bana ne verdi? Mutluluk yerine her zaman acı ve keder verdi. Böyle bir evlilik istemiyorum ben.
Aa, bunu anlayacaksın. Benimle biraz kickboks yaptığında.
Kickbox mu? Üzgünüm ama...
Ne olacak? Sen asıl kickboksta kaybettiğinde çok üzgün olacaksın Kiran. Hadi.
Üzgünüm Saavi. Hikayeni dinledikten sonra çok üzüldüm. Ama
Ama
bir şey yok.
Cevika, sana bütün hissettiklerimi anlattım az önce. Sen de benimle paylaşabilirsin.
Saavi söylemek istiyorum. Ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ya kötü hissedersen? Yani
Bugün her ne olduysa başka hiçbir şey bana daha kötü hissettiremez. Ben bugün babamdan kalan son hatırayı, Çatri Prasad'ımı kaybettim. Ve bunun tek sorumlusu o.
aslında sevdiğin kişi. Değil mi?
Ne demek istiyorsun sen Cevika?
Ben de sana bunu söylemek istiyordum. Ama söyleyemedim işte. Saavi, anlattıklarını dinledikten sonra hissettiğim şey şuydu. Sadece Çatri Prasad'ı kaybettiğine üzülmüyorsun. En çok sevdiğin kişiyi kaybettin. Kalbin kırılmış durumda. Paramparça. Seni üzen bir diğer şey de bu.
Her şey bitti. Hoşça kal Bay Dalmia.
Kiran, söyle bana. Saavi dönecek mi?
Efendim, bu aranızda olan şeye bağlı aslında.
Hala buradasın. Her sorunumu sana anlatıyorum. Farkında mısın Kiran? Her neyse, bu konu kapandı artık. Hadi. Oyun bitti.
Neler oluyor?
Her neyse Cevika. Bütün bu yaşananlar için Bay Dalmia'dan nefret ettiğimi söyleyecektim. Nefret ediyorum. Ama sen gelmiş bana Bay Dalmia'yı sevdiğimi söylüyorsun. Her neyse.
Her neyse mi?
Söylediklerin bu anlama geliyor.
Hayır Saavi. Her ne diyorsam seni sevdiğim için dedim. Yani seni tanıdığım kadarıyla gördüğüm şey bu.
Hayır Cevika, yanlış anlamışsın. Ben Bay Dalmia'yı sevmiyorum.
Saavi, şunu hiç unutma. Sadece çok sevdiklerimiz bizi derinden yaralayabilir ve kalbimizi kırabilir. Maalesef bu bir gerçek.
Ben Çatri Prasad'ımı çok seviyordum. Şu anda asıl mesele bu. Çatri Prasad'la geçimimi sağladım. Ve böyle bir evi idare etmenin çok zor olduğunu da tahmin edebilirsin.
Bu yaptığın şey o kadar güzel ki ailene her zaman göz kulak oluyorsun. Onların dertleriyle dertleniyorsun. Ama bu senin bir kalbin olmadığı ve kimseyi sevemeyeceğin anlamına gelmiyor.
Her neyse Cevika. Yatağın hazır zaten şu an. Git ve uyu istersen, olur mu? Konuşmaya devam edersen yarınki treni de kaçıracaksın. Hadi uyu.
Saavi, iyi geceler.
Güzel, güzel, güzel. Evet, evet, evet. Kiran beni koru. Kiran beni koru dedim sana. Biraz hevesli oyna Kiran. Nasıl oynuyorsun? Kiran ne yapıyorsun? Al şunu yoksa kaybedeceğiz. Kiran ne yapıyorsun?
Efendim, bu sizin Kolombiya kahvenizden sanırım. Ya da benim uykulu olmamdan. Karım 19 kez telefon etti efendim. Kusura bakmayın efendim ama bugün sizinle çok açık konuşacağım.
Ne oldu?
Efendim, gerçek şu ki siz bu oyun karakteri gibisiniz. Hayatınızdaki engelleri görmezden gelerek, düşünmeden, bir an bile düşünmeden ilerliyorsunuz. Çünkü oyunun sona ermesinden korkuyorsunuz. Bu korkuyla yaşıyorsunuz. Ve her ne kadar istemeseniz de Bayan Savi'nin sizi terk etmesine neden olan şeyi düşünmek zorundasınız. Buna neyin sebep olduğunu düşünmeniz gerekecek efendim. Ama bunu yapmayacaksınız. Bu yüzden uyuyamıyorsunuz. Beni de buraya zaman öldürmek için çağırdınız efendim. Ayrıca bunu söylediğim için çok üzgünüm ama sorununuzun çözümü ben değilim. Sorununuzun çözümü aslında çok basit bir cümle. Özür dilerim. Bunu Bayan Savi'ye söylemelisiniz. Ama sözlüğünüzde bu kelimeler olmadığı için söyleyemezsiniz. Bu yüzden üzgünüm ama bu sorun sizin sorununuz, benim değil. Yani yalvarırım bunu çözün, halledin. İyi geceler.
Kiran. Kiran! Bu gece uyumayıp sana işten çıkarma belgesi hazırlayacağım.
Benimle saçma sapan konuştu ve huzur içinde uyumaya gitti. Bay Dalmia ile biz... Aşk mı? Hayır. Benim ona karşı hissettiğim tek şey sadece ama sadece nefret olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.